İyi akşamlar, Kanal Uçan Haber'e hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Dağlıca bölgesinde bir askeri kargo helikopteri düştü. Olayda ilk belirlemelere göre iki asker şehit oldu, iki asker de yaralandı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Dağlıca taburundaki kargo helikopteri askeri pistten kalktı. Kısa bir süre sonra da piste yakın bir bölgede düştü. Teknik arızadan kaynaklandığı bildirilen kazada helikopterde bulunan iki asker şehit oldu, iki asker de yaralandı. Olayın duyulması üzerine Yüksekova 34. Tugay Komutanlığı'ndan kalkan askeri helikopterler Dağlıca bölgesine sevk edildi. Yaralanan askerler yapılan ilk müdahalenin ardından askeri helikopterlerle Yüksekova Devlet Hastanesi'ne getirilerek tedavi altına alındı. Haberimizde helikopter kazası sonucu iki askerimiz şehit olurken iki askerimizin de yaralandığını paylaşmıştık. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan son dakika açıklamasına göre 4 askerimiz şehit oldu, 8 askerimiz yaralandı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, şehit yakınlarına başsağlığı ve yaralı askerlerimize acil şifalar diliyoruz. 17 aydır muhaliflerin isyanına direnen Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad son günlerini mi yaşıyor? Kimyasal silah kullanmaya başlayan Esad iddialara göre ülkenin %60'ını Özgür Suriye ordusuna kaptırdı. Suriyeli Kürtler ise 5 şehirde yönetime el koydu. Suriye toprakları tam bir savaş meydanı. Çocuklar bile keskin nişancılar tarafından sokak ortasında vuruluyor. Alınan son bilgiler Esad yönetiminin artık bazı bölgelerde kimyasal silah kullanmaya başladığı yönünde. Öte yandan Suriye Ulusal Konseyi Türkiye temsilcisi Halit Hoca ise Özgür Suriye ordusunun ülkenin %60'ında hakim olduğunu söyledi. Diğer bir konuysa Suriye'nin terör örgütü PKK'ya verdiği destek. Bu konu tartışılırken Jandarma Genel Komutanlığı'nın raporu şok edecek cinsten. Jandarma Genel Komutanlığı'nın raporunda Esad yönetiminin El Muhaberat'a PKK'ya silah ve mühimmat takviyesi yapılması talimatı verdiği ortaya çıktı. Ancak farklı bir bilgi de Kürtlerden yana. 17 aydır muhaliflerin isyanına direnen Devlet Başkanı Beşar Esad'a iddialara göre bir darbede Kürtler vurdu. Amude, Efrin, Terbaspi, Ayn el Arap ve Derik kentlerinin de tamamen Kürt gruplarının oluşturduğu Suriye Kürtleri Ulusal Konseyi'nin yönetimine geçtiği ilan edildi. Ancak Kürtler Türkiye'nin bu duruma müdahale etmesini istemiyor.
Dünya nefesini tutmuş Suriye'yi izlerken İsrail Suriye'yi vurmak üzere hazır ola geçti. Suriye'deki kimyasal silahların ve ağır füzelerin Hizbullah'ın eline geçme tehlikesini göze alamayan İsrail operasyon kararı aldı. İsrail'in açıklaması gerilimi doruğa çıkardı. İsrail Savunma Bakanı Ehud Barak bir televizyon kanalına verdiği röportajda İsrail ordusunun Suriye'deki kimyasal silahların Hizbullah'ın eline geçme tehlikesini önlemek amacıyla yapılacak bir operasyon için hazırlıklara başladığını söyledi. Barak röportajda İsraillere orduyu başta istihbarat alanında olmak üzere her konuda hazırlıkların yapılması emrini verdi. Suriye'de 17 aydır devam eden çatışmaların bir iktidar boşluğuyla sonuçlanması halinde operasyon başlayacak dedi. Barak, Suriye'nin gelişmiş silah sistemlerinin özellikle de uçaksavar füzelerinin ve karadan karaya ateşlenen ağır füzelerin taşıması ihtimali var. Özellikle kimyasal silahların Lübnan'a taşıması ihtimali yüksek, buna izin veremeyiz diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri istihbaratının elindeki bilgiye göre de dünyanın en büyük alternatif cephaneliğine sahip Suriye'nin elinde hardal gazı, VX ve sarin gazı gibi kimyasal silahların yanında bunları taşıyacak füze sistemleri de bulunuyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ولله الحمد.
Güneydoğu Asya ülkesi Burma'da Müslümanlar soykırım tehdidiyle karşı karşıya. Onlarca yıldır junta yönetiminin kışkırttığı Budist çetelerce katledilen Müslümanlar şimdi de ülkelerinden toplu halde sürgün edilmek isteniyor. Eğer İslam dünyası harekete geçmezse 4 milyon Müslüman kaderlerine terk edilecek.
တာဖို့ချောင်းကပါကဲနေတယ်ရောနဲ့အမြကြီးရအင်းအနာ
Bu ülkede Müslüman olmak resmen yasak, cezası ise ölüm. Güneydoğu Asya ülkesi Burma'da geçtiğimiz Haziran ayından bu yana 1000'in üzerinde Müslüman askeri yönetimin kışkırttığı Budist çetelerce katledildi.
ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုလက်ပိတ်ပြီးကျင့်နေရမလားဘလို့လို့
Özellikle Arakan bölgesindeki Müslüman nüfusu sistematik olarak temizlemeye amaçlayan Burma yönetimi geçtiğimiz günlerde aldığı bir kararla soykırıma adeta davetiye çıkardı. Nisan ayındaki seçimler öncesi katliamlar duracak diyen ve bu sözüyle Müslümanların da desteğini alıp seçimleri kazanan eski junta lideri, yeni devlet başkanı Thein Sein verdiği sözden dönüp Müslümanları isteyen ülkeye gönderebiliriz diyerek Arakan'daki 4 milyona yakın insanın sürgün edileceği mesajı verdi.
Hate-filled mobs. Ethnic Buddhists and the minority Muslims blame each other for the violence. The facts are hard to come.
ဒီပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကဟိုနိုင်ငံ
Eğer İslam dünyası harekete geçmez ve Thein Sein onay verdiği katliam durdurulmazsa Güneydoğu Asya ülkesi Burma'daki Müslüman nüfus adeta tarih olacak.
ကျောင်းကဒီနေရာမှာစခန်းချတယ်ကလာတယ်ဒီနေရာမှာညကြရ
Öte yandan Türkiye, Burma'nın Arakan bölgesindeki Müslümanlara yönelik başlatılan soykırımla ilgili devreye girdi. Dışişleri Bakanlığı Burma hükümetiyle görüştü. Resmi ve sivil ekipleriyle Burma'da olan Türkiye'ye Burma hükümetinden saldırıların durduğu yönünde bir açıklama geldi.
ကဲနေတယ်ရောနဲ့အမြကြီးရအင်းအနာ
Genelkurmay'ın İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdiği orijinal belgeler balyoz delillerinin sahte olduğu iddialarını çürüttü. Evraklar Gölcük'te çıkan belgelerle ilgili tartışmaları da bitirdi. Balyoz darbe planı davası başladığından beri dile getirilen deliller sahte dijital belgelerden ibaret tezi Genelkurmay'ın mahkemeye gönderdiği evraklarla çöktü. Gölcük Donanma Komutanlığı'nda 6 Aralık 2010'da yapılan aramalarda dijital ortamlarda ele geçirilen belgelerin ıslak imzalı nüshalarının peşine düşen İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi Genelkurmay'a yazı yazdı. Karargâhtan mahkemeye gönderilen cevapta 26 belgenin ıslak imzalı orijinal hali veya onaylı suretlerinin bulunduğu kaydedildi. Böylece Gölcük Donanma Komutanlığı İstihbarat Şubesi zemini altından çıkan evrakların orijinal olduğu da ispatlandı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın Genelkurmay üzerinden mahkemeye gönderdiği 107 sayfalık belgede Eskişehir, Konya, Kütahya, Antalya ve Çanakkale gibi çevre illerde yapılan fişlemelerin orijinal belgeleri bulunuyor. Orijinalliği teyit eden belgeler arasında Bilvanis Çiftliği, Nakşibendi Tarikatı faaliyetleri, Eskişehir Kılıçoğlu Anadolu Lisesi irticai faaliyet, Mahalli Gazete'de çıkan haber Sarar Anadolu İmam Hatip Lisesi başlıklı evraklar yer alıyor. Maliye vergi dairelerine performansınızı artırın dedi, binlerce mükellefe yazı gitti. Şimdi 1 lira borcu olan bile hacizle karşı karşıya. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek vergi toplama performansına bakarak sicillerine belirleme uygulamasına geçtiklerini açıklayınca borcun ne kadar olduğuna bakılmaksızın tüm vergi dairesi başkanları geçmiş defterleri açıp vatandaşların borçlarını çıkarmaya başladı. Vergi Dairesi Başkanlıklarından vatandaşa gönderilen yazılarda miktarı nedeni belirtilmeden vadesi geçen ödenmeyen borcunuz tespit edilmiş olup söz konusu borçlarınıza yönelik tahsilat çalışmaları başlatılmıştır denildi. Kayıtların hatalı olduğunu düşünülmesi halinde ödendi makbuzlarının vergi dairesi müdürlüklerine iletilmesi istendi ve aksi takdirde haciz kaçınılmaz hale gelecektir uyarısında bulunuldu. Birçok kişi vergi borcu bulunmamasına veya çok az miktarda olmasına karşın banka hesaplarının bloke edilmesi şokuyla yüz yüze kaldı. Maliye Bakanlığı yetkilileri uygulamanın merkezi olmayıp illerdeki vergi dairelerinin kendi inisiyatifleriyle yaptığı bir çalışma olduğunu belirtti. Çıkarılan torba kanun gereği 15 liranın altında kalan alacaklar siliniyor ve tahsil edilmiyor. Ancak borcun ne olduğu ne kadar olduğu belirtilmeden herkese mektup gönderilmesi ise kanunlara aykırı görünüyor. Samsun'un Terme ilçesinde bir minibüsün menfeze düşmesi sonucu 7 kişi hayatını kaybetti. Minibüstekilerin Rize'den düğünden döndüğü öğrenildi. Rize'den akrabalarının düğününden dönen Emin Yazıcı yönetimindeki minibüs Samsun'un Terme ilçesi Akçay yöresinde menfeze çarptı.
Sürücü Emin Yazıcı, eşi Şemize Yazıcı, çocukları Erdem Yazıcı, Damla Yazıcı, babası Rahim Yazıcı, annesi Müfide Yazıcı ve kayınvalidesi Hatice Turanlı kaza yerinde hayatını kaybetti. Emin Yazıcı'nın oğlu Eren Yazıcı yaralandı. Eren Yazıcı Ünye Devlet Hastanesi'ndeki müdahalenin ardından 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Cesetler Terme Devlet Hastanesi'nin morguna kaldırıldı. Kazanın tanığı Kemal Yanıkoğlu uzun süre olayın şokunu üzerinden atamadı.
Bir kütürtü geldi ileriden beri. Baktım üzerime parçalar vurdu. Araba baktım, arabanın aynaları üzerime vurdu. Bir duman içinde kaldım. Ben kendimi bahçeye attım.
11 ayın Sultanı Ramazan dilencilik sektörüne büyük ivme kazandırdı. Adana'da polis tarafından dilenirken yakalanan bir kişinin üzerinden küçük de olsa bir servet çıktı. Dilenci bir de zabıtaya rüşvet teklif etti. Ramazan ayının gelmesiyle dilencilik sektörü de hız kazandı. Vatandaşların samimi duygularını istismar eden dilencilerin kimisi kör, kimisi sakat taklidi yaparken yakalandı. Adana Merkez Seyhan ilçesinde devriye görevi yapan polis ekipleri 80 yaşındaki bir kişinin halkın dini duygularını istismar edip dilencilik yoluyla haksız para kazandığını belirledi. Polis aracına alınan şüphelinin üzerinde yapılan aramada 4495 Türk lirası bulundu. Polis merkezine götürülen şüpheli yapılan işlemlerin ardından Adana Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerine teslim edildi. 80'lik şüpheli zabıta aracına bindirildiği sırada parayı alın ben gidiyorum diyerek uzaklaşmak istedi ancak ekipler tarafından engellendi. El konulan 4495 Türk lirası hayır kurumlarına verileceği bildirildi. Meteoroloji uyardı, sıcaklar tam gaz. Hava sıcaklığı ülke genelinde mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edecek. Bir yandan Ramazan, diğer yandan sıcaklar. Vatandaşlar uzun yaz günlerinde oruç tutarken bir de sıcaklarla mücadele ediyor. Meteorolojinin uyarılarına göre de sıcaklarda pek de düşüş görünmüyor. Aksine mevsim normallerinin üzerinde devam edecek. Ege'de hava parçalı bulutlu, denizi çevrelerine kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Akdeniz'de ise parçalı bulutlu, sabah saatlerinde Adana ve Osmaniye ile Mersin'in kıyı kesimi, öğleden sonra Burdur'la Antalya'nın Alanya, Gazipaşa, Elmalı ve Korkuteli ilçelerinin kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. İç Anadolu ve Batı Karadeniz ise parçalı az bulutlu geçecek. Orta ve Doğu Karadeniz parçalı bulutlu, Artvin çevrelerinin kısa süreli sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor.
Doğu Anadolu ise genellikle parçalı bulutlu. Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Iğdır'la Van'ın doğu ilçelerinin kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Güneydoğu Anadolu az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Sabah ve öğle saatlerinde Gaziantep, Kilis ve Şanlıurfa çevrelerinde toz taşınımı bekleniyor. Bültenimize bölgemizdeki gelişmelerle devam ediyoruz. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım Bilecik'teydi. İstanbul-Ankara Yüksek Hızlı Tren hattında incelemelerde bulundu. Bakan Yıldırım projenin 2013 yılında bitirileceğini söyledi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım Bilecik'teydi. Bakan Yıldırım ilçede bulunan İstanbul-Ankara Yüksek Hızlı Tren Şantiyesi'nde incelemelerde bulundu. Yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi alan Bakan Yıldırım yüklenici firma ve devlet demiryolları yetkilileriyle görüşmeler yaptı. Daha sonra görüşmeler hakkında basına bilgi verdi.
Bu hat az önce söyledim 150 kilometre yaklaşık, küsuratlarını söylemiyorum. Ve hat üzerinde 239 tane sanat yapısı var.
Bakan Yıldırım İstanbul-Ankara hızlı tren hattının en önemli ve en kritik bölümünün 150 kilometrelik İnönü-Köseköy arası olduğunu belirtti.
Muazzam bir iş. Yani bunun ifadesini artık bu şekilde yapabiliriz. Zor bir proje.
Bakan Yıldırım projenin zorluklarına ve bilinmeyenlerine de değindi.
Karaköy civarında bir tünele girdik. Tünel içerisinde tamamen sıvılaşma var. Bir yeraltı suyu var. İlerlemekte zorlanıyorlar. Keza Pamukova'dan sonra bir Doğançay geçişi var, ripajı var. Burada önemli proje değişikliği ihtiyacı doğuyor.
Projeyle ilgili ciddi bir sorunumuz yok diyen Bakan Yıldırım 2013'ün sonuna doğru projeyi tamamlayıp açmayı planladıklarını ifade etti.
Projenin tamamlanmasında ciddi bir sorun olmadığını tespit ettik. İşler planlandığı gibi gitmeye devam ediyor. 2013 sonuna doğru inşallah Ankara İstanbul hızlı trenini aynı zamanda Marmaray, Asrın projesi Marmaray ile birlikte açma imkanını bulacağız.
Liberal Demokrat Parti Eskişehir İl Başkanlığı açıldı. Açılışa partilerin yanı sıra Liberal Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Tavşan da katıldı. Tavşan açılışta bir konuşma yaptı. 1994 yılında kurulan Liberal Demokrat Parti'nin Eskişehir İl Başkanlığı düzenlenen törenle 2 Eylül Caddesi'nde açıldı.
İl binamızın sadece bir parti binası olarak
Açılışa Liberal Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Tavşan, Eskişehir İl Başkanı Önder Artan ve partiler katıldı. Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Tavşan açılışta bir konuşma yaparak hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
İl binamızın sadece bir parti binası olarak değil, Eskişehir halkına ve partimize çok daha yararlı çalışmalar yapılabilmesi için oluşturulacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla partimizin il binasının açılışının öncelikle Eskişehir halkına, partimize ve Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne taşınan tam gün yasası iptal edilince konuyla ilgili açıklamalar da gelmeye başladı. Türk Sağlık Sen Eskişehir Şube Başkanı Mustafa Özsoy da tam gün yasasının iptaline ilişkin yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Biz bu konuda kamuoyu baskısını oluşturmak için çaba sarf edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne taşınan tam gün yasası iptal edilmişti. Türk Sağlık Sen Eskişehir Şube Başkanı Mustafa Özsoy tam gün yasasının iptaline ilişkin yaptığı açıklamada iptalin usul yönünde bir karar olduğunu dile getirdi.
Adalet Bakanlığı'nın teşkilat yapısını değiştiren kanundaki kararnamenin içerisinde Devlet Memurları Kanunu'nda ticari ve diğer kazanç getiren faaliyetlerde bulunma yasağını düzenleyen 28. maddeye ekleme yaparak kamuda görev yapan doktorlara muayene açma ve özel sektörde çalışma yasağını getirmişti. Bu düzenleme ana muhalefet partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne tanınmış ve Anayasa Mahkemesi 18 Temmuz'da verdiği kararla bu düzenlemeyi iptal etmiştir. Burada özellikle dikkat çekmek isteriz ki Anayasa Mahkemesi usul yönünde bir iptal kararı vermiş ve yetki kanunu ile bu düzenlemenin yapılamayacağını hükmetmiştir.
Tam gün yasasında bir değişiklik olmadığını belirten Özsoy artık yeni bir anayasa istediklerini dile getirdi.
Artık yeni bir yasaya da ihtiyaç vardır. Yeni düzenlemeyi siyasi irade kanunla yapar, ana muhalefet bunu yine Anayasa Mahkemesi'ne götürürse o zaman esastan incelenerek bir nihai karar verilmiş olacaktır. Yani bu konuda net durum yeni yasama döneminde belli olacaktır.
Kısa adı Afşet olan Afyonkarahisar Jeotermal Anonim Şirketi Afyonkarahisar Kütahya Karayolu'nda 27. kuyu çalışmasında yerin 400 metre altından sıcak su buldu. Sıcak suyla elektrik üretilmesi hedefleniyor. Kısa adı Afşet olan Afyonkarahisar Jeotermal Anonim Şirketi çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Afyonkarahisar Kütahya Karayolu'nda bulunan Afşet Isı Merkezi'nin arkasındaki arazide 45 gündür süren çalışmalar meyvesini verdi. 400 metre derinlikte sıcak su bulundu.
Çalışmaları yerinde inceleyen Afjet Genel Müdürü Yusuf Ulutürk, AF 27 kuyusu hakkında bilgiler verdi.
Şirketimizin yürüttüğü rezervuar geliştirme çalışmaları kapsamında şu anda AF27 kuyusunu görüyorsunuz. 400 metre derinlikte yaklaşık olarak 119 derece sıcaklık ve taban sıcaklığı 125-126 derece civarında 100 litreye yakın saniyede su var. Yani saatte 3600 tonluk bir su ölçümü yaptık şu anda.
Ulutürk şirketin hedeflerinden de söz etti.
Şirketimizin belli hedefleri var. Bunların içerisinde 12.000 konut ısıtması, 12.000 konutun yanında 10.000 yataklı termal otellere su temini ve ısıtması, bunun yanında termal seracılık ve son olarak da elektrik üretimiyle ilgileniyoruz. Şu anda böyle bir rezervuara ve böyle bir suya kavuştuğumuz için çok mutluyuz. İnşallah önümüzdeki günlerde bu çalışmalara devam edeceğiz. Daha yüksek derecede bulursak bu elektrik üretiminin kapasitesini daha da arttırmayı düşünüyoruz.
Sondaj yapan firma sahibi Lokman Aydemir ise bulunan su hakkında bilgiler verdi.
45 gündür çektiğimiz emeğin karşılığını bugün alabildik ve sevindik. Saniyede 100 litre, saniyede litre su var. Basıncı tabandan 33 bar, üstte 3 bar. Yani mutluyuz bugün. Bu suyu bugün aldık. Gerçekten çok mutluyuz Afjet adına.
Kütahya'da sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil taklalar atarak durabildi. Yaşanan kazada aynı aileden 2 kişi öldü, biri ağır, 3 kişi de yaralandı. Canı o kadar çok yanıyordu ki acılar içinde feryat etti. Tavşanlı Kütahya Karayolu'nun 16. kilometresinde Hüseyin Ergin'in kullandığı otomobil Ergin'in direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle yoldan çıkarak takla attı. Kazada sürücü Hüseyin Ergen'le araç içerisinde yolcu olarak bulunan Harun Nidelioğlu, Mustafa Nidelioğlu ve Emre Nidelioğlu yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan 112 acil servis ekipleri tarafından Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen 19 yaşındaki Mustafa Nidelioğlu ile 17 yaşındaki Emre Nidelioğlu hayatlarını kaybetti. Denizli'de fırtına, Manisa'da sel. Türkiye yağışlı havanın etkisi altına girdi. Hem Denizli hem de Manisa etkilendi. Denizli'de bazı işyerleri hasar gördü. Manisa'da ise evleri su bastı. Bir yanda sel, diğer yanda fırtına. Manisa selle boğuşurken Denizli'de şiddetli bir fırtına yaşanıyordu. Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Alaağaç köyünde akşam saatlerinde bir saat yağmur yağdı. Şiddetli yağış nedeniyle Alaağaç köyünde İrfan Kandırmış isimli vatandaşa ait besihanenin çatısı çöktü.
Römorkun altından tam bir saat çıkamadık. Kasanın, traktör kasasının altından.
Yine Alaağaç köyüne 2 kilometre uzaklıktaki Eseler mahallesinde 85 yaşındaki Ali Önder isimli vatandaşa ait evi de su bastı. Tütün arazileri de zarar gördü.
Ev yapın desek nasıl yaparız bundan sonra?
Evlatlara verdik, çekerdi ikimiz işte bu göç evdeyiz gari ikimiz.
Burası da Denizli. Son yılların en sıcak yaz ayını yaşayan Denizli'de hava sıcaklığı 40 derecenin üzerinde seyrederken akşam saatlerinde aniden bastıran yağış ve fırtına olumsuzluğa sebep oldu. Sarayköy ilçesine bağlı Duacılı köyünde fırtına sebebiyle ağaçlar köklerinden sökülürken yol kenarındaki satış mağazalarının dev reklam panoları devrildi. Beldede kravat ve gömlek satışı yapan bir işyeri fırtına sebebiyle büyük zarar görürken işyerinin camları kırıldı, içerideki eşyalar hasar gördü. Fırtına anında ağaçta olan bir kumru da yaralandı. Yaralı kumru işyeri çalışanları tarafından sahiplenildi. Fırtına ve yağış sebebiyle tarım arazilerinin de zarar gördüğü öğrenildi. Kütahya'da yağmur öncesi oluşan hortum merkeze bağlı Ağaçköy'de hayatı felç etti. Depremin vurduğu Simav'a bağlı Gökçeler köyünü de dolu vurdu. Kütahya merkeze bağlı Ağaçköy'de sağanak yağmur öncesinde oluşan hortum korkulu anlar yaşattı. Sadece 1,5 dakika süren hortumda 100'e yakın ağaç devrildi. Ağaçların bazıları kökünden sökülürken büyük maddi hasar oluştu. Hortum anında piknik alanında kimsenin olmaması faciayı önledi. Olayın ardından ağaçların kökünden devrildiğini gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi. Öte yandan 5.9'luk depremin vurduğu Kütahya Simav'a bağlı Gökçeler Köyü'nü bu kez de ceviz büyüklüğünde yağan dolu vurdu. Bir saat süren yağmurun ardından 10 dakika devam eden ceviz büyüklüğündeki dolunun köyde 1000 dekar civarına sebze ekili alanlarla üzüm bağlarına zarar verdiği ve 1 milyon Türk lirası dolayında maddi hasar meydana geldiği kaydedildi. Köylüler dolu zararı ile ilgili köyde inceleme başlatılmasını ve hasarın tespit edilmesini istiyor. Vatandaşların deprem mağduru olduğu için ürünlerini sigortada yaptıramadığı belirtildi. Kütahya Porsuk Çayı'nda binlerce balık esrarengiz bir şekilde ölü bulundu. Karaya vuran balıklar köylüleri endişelendiriyor. Öyle ki Porsuk bölgeye adeta hayat veriyor.
Şöyle geçem abi.
Binlerce balık karaya vurdu, köylüler tedirgin. Yetkililerin balık ölümleriyle ilgili çayda inceleme yapmasını istiyorlar. Görüntüler Porsuk Çayı'nın Kütahya'dan geçen kısmından. Merkeze bağlı Perli Köyü önünden geçen Porsuk Çayı'nda ölü balıklar vatandaşları korkuttu. Öyle ki insanlar yaşanan olaydan birkaç saat önce Porsuk'ta balık avlıyordu. Binlerce balık bir anda ters gelip su yüzüne çıktı.
Köylüler Kütahya İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından balıkların ölüm nedenlerinin araştırılmasını istiyor. Öyle ki köylüler bu çaydan hayvanlarının ve tarım alanlarının su ihtiyacını da sağlıyor. Söz konusu bölgenin yıllardır olta balıkçılarının en önemli avlak alanlarının başında geldiği belirtiliyor. Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Mutlu akşamlar efendim. Hoşçakalın.